Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yok. Brawl Stars yok. Bugün Beyblade var. Şimdi önce size Beyblade'lerimizden birisini tanıtayım. Bu şu anda üç kenarlı çok ama çok güçlü bir tane Beyblade. Ve bunun fırlatıcısı böyle garip bir şey yani. Ben birkaç kez denedim. O kadar da sağlam değiller, haberiniz olsun. Yani tavsiye etmem. Ama olsun. Bak şimdi size birisini göstereceğim. Derin, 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 derin. Utandım, utandım. Şimdi size Beyblade'leri döndürürken nasıl gösterebilirim? Şöyle bunları alsak. Bu buraya girer mi? Girmiyor. Şimdi o zaman böyle görebiliyor musunuz? Oldu mu? Olmamış. Ben nasıl kaçacağım bunu? 2 saniye bekleyin. Bir şekilde beynimi kullanmayı becerdim ve şu çözümü buldum. Görebiliyor musunuz? Allah'tan bir şey. Siz görüyorsunuz, görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz. Değil mi? Şimdi ben Beyblade'leri takıp fırlatacağım. Siz de izleyeceksiniz. Mantıklı. Şimdi önce birinci Beyblade. İkincisi de geldi. Biraz sesli galiba. Yani ne ara bitti savaş. <clears throat> Şimdi bizim kuş seslerinin nereden geldiğini anlamaya çalışırken ben de bir tekrardan deneyeyim. Aşırı hızlı bitti savaş. Ben bir sıra sıra atmaya hazırlanayım, bekle. Şöyle. Şu bir. Şu da iki. Ya bu tek yiyor ama ya. Bunu kim yaptı? Bu Beyblade'i insan bir düzgün yapar. Tek yedi ya. Bir de hep önce bunu atıyorum. Nasıl tek yiyorsun? Anlamıyorum ki. Yendi. Bakın şöyle kısa bir saniye, bu daha önceden dönmeyi başardı yani. Sonunda becerdin. Şimdi bu Beyblade'lerin şöyle bir sıkıntısı var. Plastikten yapılma yer altları olduğu için hem eriyebiliyor hem de kırılgan.
Ama şuralar demir yani. Orayı şey yapmayın. Bu 400 TL. Çiçek sepetinde satılıyor. Bunu bilmiyorum. Bu Trendyol'da mı ne satılıyordu? Aynen Trendyol. Trendyol'a Beyblade yazın, bu çıkıyor zaten. Bu daha ucuz ama daha iyi. Çiçek sepetinden Beyblade yazarsan zaten çıkıyor. Şimdi ne yapabiliriz? Bir kere daha. Şimdi bir kere daha savaş yapacağız. Emin olmak için. Hangisi daha güçlü? Kesinleştirme amaçlı. Bu sefer ilk bunu atayım bari. Bir dakika ama diğerlerini de şey yapalım. İlk beyazı atacağım. Bakalım ne olacak. Zaten kaybediyordu. Şimdi daha daha çok kaybedecek. Ne oluyor? Lan. Biraz sindirim sisteminde bozukluk olmuş galiba. Çok fazla kuru fasulye yemiş. Neyse. Önce bunu atalım o zaman. Ya bir sakin arkadaş ya. Bu ne, bu ne, ne bu ne? Aynı pozu verdiler bir de. Şimdi ben ilk yine yeşili atacağım. Çünkü bunun sindirim sisteminde bir şey yok ya. Sen git. Saldır. Zortingen Plus. Ya sen niye düzgün bir Beyblade değilsin? Bu nasıl Beyblade ya? Beyblade savaşacak. Bu uyuyor. İlk yine bunu atacağım. Bu savunma olduğu için daha rahat dayanıyor. Ne yapıyorsun sen burada? Devam ediyor, devam ediyor. Kazandı, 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 kazandı. Kazandı, kazandı. Bu kazandı. Kesinlikle bu kazandı. %100 ihtimalle bu kazandı. Şimdi ilk beyazı atacağım. Ama öncelikle beyazın gidişine bakalım. Beyaz böyle. Beyaz böyle bir tane Beyblade. Tek başına olmayı seviyor gibi. Çünkü tek başınayken sindirim sistemi full sanki. Bak bak. Tam diğerisini atmaya hazırlanacağım, böyle oluyor. Lan heh. Attım. Şu bir. Şu da iki. Saldırın birbirinize. Lay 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 lay. Aha, saldırdı saldırdı. Savunmaya geçti. Kaybetti. Ama çok yakında. İşte böyle bir iki Beyblade. Ama eğlenceliydi lan. Bir tane daha atacağım. Bu sefer beyazı şuna takalım.
Hop. Önce beyazı atalım. Çünkü beyazın nasıl gittiği belli olmuyor. Ne dedim ben, beyazın gittiği belli olmuyor. Aa, çok güzel oldu. Ama tek yeme işte bak, öyle eğlencesi hiç çıkmıyor bak. Seni şuna verelim hadi. Ya ne mesajmış be bu, WhatsApp ne? Neyse sonra bakarım. Önce şunu bir atalım. Sonra şunu bir atalım. Yeme. Bir tane yedi. Bir şey yok, hala hayatta. Vur. Vur düz. Vurmadan da sen niye duvara sen niye bunu saldırıyorsun? Bunu kullanıyoruz biz. Neyse. Bir dahaki videomda sahasını da almış oluruz. Daha almadık. Şimdi ne yapalım? Önce yine bunu yollayalım. Aga be, yine öldü. Üzücü müzik. Üzücü müzik yok. <laughs> Bir dahakine onları ayarlayacağım. Belki şu anda yapabilirim, bilmiyorum. Kesinleşemez. Sorgulamayın. Neyse. Şimdi bunun ilerleyiş alanına bakalım. Ondan sonra da yeşili atarız. Tekrardan. Şimdi bakalım, bu böyle ilerliyor. Yeşil saldırınca direktman geberiyor şimdi. Bunu nasıl çözüyorsun? Oo, yeşile büyük bir darbe indirdi de yeşil bayağı savunmalı. Şimdi yeşili bir atalım önceden. Ama öncelikle beyaz daha ayarladım. Bir dakika. Yeşil. Yeşil savunmaya oynuyor yine. Oo, çok güzel vurmuştu. Baksana, yeşil sallanıyordu. Çok fena bir darbe indirdi. Son bir atış daha yapacağım. Ondan sonra da kapanış için bir şey daha ekleyeceğim. İlk bunu atıyorum lan. Dur, ters olmuş. Evet. Fena gitti, fena gitti. Öldür onu, hadi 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 hadi. Bir kere de kazan be. Yaşıyor yaşıyor. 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 Sesim biraz mutasyon geçirmiş olabilir.